Esselamu Aleyküm değerli Türkistan TV izleyicileri. Özel Sohbet programımızın 45. bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraberiz. Özel bir programdayız. Çok kıymetli konuğum yazar Sayın İsmail MUĞLA Beyefendi ile beraberiz. Programımıza hoş geldiniz. İsmail Bey, bu yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz bugün.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Vaktinizi ayırıp.
Sağ olun. Bu fırsatı bana verdiğiniz için. Sağ olun.
Size de çok teşekkür ederiz. Şimdi bugünkü bu programımızda tabii ki Doğu Türkistan'la ilgili bazı konularla her zaman program yapmıştık daha önceden özel sohbet programımızda. Ama burada Doğu Türkistan, Bir Doğu Türkistan Hikayesi Güneşin Esareti adlı eseriniz yeniden yayından çıktığını öğrendik. Ve bu güzide eseri anlamak istiyoruz açıkçası.
Evet.
Bu eser kimlere hitap ediyor? Bu eserde neler anlatıyor? Bu konulara hemen gireceğiz ama siz bir kendinizi çok özet bir şekilde bir tanıtarak programa böyle giriş yapabilir miyiz lütfen?
Tabii ki ben İsmail Muğla, Balıkesir doğumluyum. Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Doğu Türkistan sevdasını içinde hisseden bir Türk genci, bir Türk evladıyım. Türk dünyasının birliğine, bütünlüğüne, kardeşliğine inanmış bir Türk genciyim. Ve bu aşamada da neler yapabileceğimi kendi kendime sorgularken ezelden gelmiş, çocukluktan gelmiş bir yeteneğimi, yazarlığımı ön plana alarak bir kitap yazmak istedim. Bu kitabım da ikinci kitabım benim, Doğu Türkistan Bir Güneşin Esareti. Daha sonra akabinde gelecek olan kitaplarım yine bu gibi Türk dünyasından parçalar, eserler barındıracak. Bu şekilde bunun yanında tabii asıl mesleğim yazarlık değil. Profesyonel yaptığım bir iş var. Güvenlikten sorumlu bir işim var. Bu şekilde hocam, yani yazarlık değil ama yani yazarlığa böyle bir içimden gelerek, hani bunları da programın ileriki vakitlerinde açıklarım inşallah. Hani içimden gelerek böyle bir şeye yeltendik. İnşallah başarılı oluruz diyelim.
İnşallah bizim de umudumuz o yönde. Peki bu kitap kimlere hitap ediyor? Ne anlatıyor kitapta?
Bu kitap öncelikle şöyle söyleyeyim. Önce tüm insanlığa hitap ediyor. Yani tüm mazlum insanlara bir umut olsun, bir nefes olsun diye öncelikle bu kitabı kaleme aldık. Siz de takdir ederseniz benim gibi mazlum insanlara nefes olmuş birçok yazar var. Yok değil. Bunların başında Halit Hüseyin'i gelir. Bir Muhteşem Güneş, Uçurtma Avcısı gibi kitaplarının yazarı kendisi. O da yine Afganistan'daki olayları yazmıştır. Ben de bu kitapları okurken kendi kendime sorguladım. Hani dedim ki yani bizim neden Türk dünyasında sorunlarımız varken hiçbir yazar maalesef günümüzde eğilmez. Ve ben de Doğu Türkistan benim tabii ki ezelden gelen bir içimde yaraydı. Bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Ben bu yaraya merhemi kitapta buldum, Güneşin Esaretinde buldum, yazarak buldum diyebilirim. Ve bu kitap dediğim gibi önce insanlığa, sonra Türklüğe ve sonra da siz değerli Uygur Türklerine adanmış bir kitap. Sizlerin sesi, sizlerin çığlığı, sizlere bir nefes olabildiysem ne mutlu bana hocam.
Bu kitaptaki önemli konuları aktarabilir misiniz? Yani hani kitabı alacak olanlara, hani bulmak isteyenlere bir şey olsun, ilham.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki hocam. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle bu kitaptaki karakterler, olaylar her ne kadar kurgu olsa da siz de takdir ederseniz bunlar maalesef bugün Doğu Türkistan'ımızda yaşanan olaylar.
Tabii tabii.
Yani oradaki Çin zulmü, oradaki insanlarımızın baskı altında yaşaması gerçek olaylardan alıntı. Ve bunları ben yaklaşık bir senedir araştırma ve analiz süzgecinden geçirerek, derleyerek, toparlayarak bir kurgu oluşturdum. Yani karakterlere gelirsek, kullandığımız karakterlerin hepsi yine hayali karakterler olsa da yine onlar içimizde yaşayan aslında birer karakter. Yani hocam şöyle söyleyeyim, baş karakterimiz var, adı Alper. Bu Alper aslında sizlersiniz, bu Alper bizleriz. Yani aramızda gezen kişiler, Doğu Türkistan'da yaşayan insanlar. Yani aslında bu kitap her ne kadar kurgu olsa da gerçekliğin bir kesitinden alınmış bir bütün halinde önümüzde duruyor. Kitabın şöyle bir genel bakışına bakacak olursak bir toplum bilimin analizinden çıkarak ben yola bu kitabı oluşturdum. Yani dediğim gibi buradaki yaşanılan acıları araştırarak, buradaki Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin ağızlarından dinleyerek, onların duygu ve düşüncelerini alarak ben bunu kalemime aktardım.
Yani şu ana kadar negatif bir enerji almadık kitabımızdan. Okuyanlar çok beğeniyor kitabımızı. Hatta şöyle söyleyenler oldu. Yani maalesef ülkemizde de oradaki zulümleri artık bilmiyorlar mı, duymuyorlar mı? Hani anlamış değilim ama şöyle söyleyenler oldu. Gerçekten buradaki acılar var mı? Yani bunlar yaşanıyor mu? Dedim ki hani benim bu kitapta yazdıklarımın çoğu sansürlü. Yani çoğu aslında bir süzgeçten geçirilerek yazılmış. Daha dedim neleri var? Yani daha oradaki bebeklere, kadınlara, yani çocuklara daha neler yapılıyor? Ben bunları sadece edebi bir dil altında yazdığım için ve kurgu kitap olduğu için de hocam, yani buralara bile değinmeden aslında ben bu duygu ve düşünceyi aktarabildim. Ve yani herkes, okuyan herkes bir gözyaşı, bir dua edebiliyorsa, bir gözyaşı dökebiliyorsa ne mutlu bana, ne mutlu sizlere diyebilirim. Çünkü ben amacıma ulaştığımı düşünüyorum. Yani dediğim gibi çok olumlu dönütler aldım kitaptan. Ama siz de takdir edersiniz. Bir yerden sonra kitabın tabii ki pazarlama ve reklam boyutu var. Yani sizler de takdir edersiniz ki yani inşallah bunu da sizlerin sayesinde ve değerli öncelikle Uygur Türklerin, kardeşlerimizin ve daha sonra bu birliğe, bu gönül seferberliğine hizmet etmiş kardeşlerimizin neticesinde meydana çıkacak bir şey. Geçtiğimiz günlerde Esenyurt Kitap Fuarı'nda yine kitabımızın imzası vardı.
Evet, evet. Ona geleceğim. Şimdi Siz demin çok önemli bir şey söylediniz.
Evet.
Bir yıldır ben bu kitap üzerine çalışıyorum. Şimdi bu çalışma esnasında biz asas hani bu kitabın ortaya çıkışı neyden esinlendiğiniz önemli. Çünkü bir zulüm ortada var. Biz zulmü öyle lappadalak anlattığımızda insanlar bir durup yani donup kalıyor ya böyle yani aşırı fantastik bir şey gibi geliyor. Ama bunu güzel bir dille sizin bahsettiğiniz gibi böyle kitap halinde onu kurgu böyle çerçeveleyen bir esasta insanlara böyle hani sindirebileceği bir dille anlatılması çok önemli. O yüzden de bu tür kitapların ortaya çıkması hani zulmü baştan sonuna kadar bir anlatma ayrı bir yana, o tabii ki onun o öyle şeylerin daha etkisi olur ama böyle hani dolaylı yollardan da zulmü anlatılabilir olması, bu da bir çok avantajlı bir şey. O yüzden hani bu kitabın ortaya çıkışında sizin nelerden esinlendiğinizi, ondan sonra bu kitabı en son tamam bu bitti artık, buraya noktayı koyayım dediğiniz o an nasıl belirlediniz orayı mesela, bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle şöyle söyleyeyim.
Tabii ki zorluklar. Bu çok önemli. Kitabı yaparken de zorluklar.
Evet, evet, onlara da değineyim inşallah.
Hı hı. Lütfen.
Şöyle söyleyeyim öncelikle, çağımızın gençliği malum. Yani sizler de takdir ederseniz artık araştırma ve daha çok bilimsel değil de yani onlar renkli görmek istiyorlar.
Hı hı.
Yani bir kurguya, bir hikaye nesine inanmak istiyorlar aslında gençliğimiz. Ben biraz da bu gençliğe inmek istedim. Yani bunlara hitap etmek istedim.
Hı.
Yani salt bir bilimsel bir kitap olsaydı belki de yani çok itici gelebilirdi. Ya işte bunları YouTube'dan da bulabiliyorduk veya işte başka kanallardan da bulabiliyorduk gibi bana eleştiriler gelebilirdi ve bu çok haklıydı.
Hı.
Dediğim gibi ve ben bunu salt bir bilim, yani bilimsel bir araştırmadan ziyade bu bilimsel araştırmaları şöyle söyleyeyim ben size, yani şuradan örnek vereyim. Tuğladan yapılma bir ev düşünün. Bu ev boyası olmazsa, badanası olmazsa çıplaklığıyla hiçbir şey ifade etmez.
Hı.
Yani bu kitap da böyle bir şey aslında. Tüm araştırmaların, tüm oradaki yaşanılanların bir boyası, bir badanası ve bir estetik dışa vurumu.
Hı.
Bunun yanında kitabı yazarken neyden esinlendiniz dediniz. Kitabı yazarken şöyle söyleyeyim ben size.
Hı hı.
Bugün Google'a girdiğinizde, arama motoruna girdiğinizde maalesef ki yani bir Doğu Türkistan'la ilgili bir kitap yok. Evet, yani bu benim için çok çok büyük bir acıydı ve burada yaşanılanlara inanın. Yani bakın ben Anadolu'nun bir şehrinde yaşıyorum, Balıkesir'de. Yani sizden kaç kilometre, sizin yurdunuzdan kaç kilometre uzaklıkta olan bir yerde ben bunu hissedebildim. Ben bu acıyı genlerimde taşıdığım Türk kanıyla hissedebildim. Ve dedim ki ne yapabilirim? Ve açıyorsunuz, maalesef ki arama motorunda hiçbir kitap yok. Ya alınmış, ele alınmış birkaç araştırma kitabından öteye geçilmiş bir şey yok. Ben dedim ki benim çok projem vardı aslında kitapla ilgili ama dedim ki Doğu Türkistan kitabını en öne alacağım. Ben bunu en öne alacağım ve ben bunu en önde yazacağım. Bu birinci bir etkendi. İkincisi ise dediğim gibi yani bugün okurlara baktığımızda her şey için gözyaşı dökebiliyorlar. Filistin için gözyaşı dökebiliyorlar. Arakan için gözyaşı dökebiliyorlar. Dedim ki niye Doğu Türkistan için kimse gözyaşı dökmesin? Niye oradaki insanların da acılarını paylaşmasın?
Hı.
Ve bu şeyler birleşerek ben de bir kitap meydana getirme hevesi uyandırdı.
Hı.
Ve Allah'a hamdolsun da tamamladık, bastırdık. Bugün de dediğim gibi sizlerle bu eser. Aslında bu eser sizlerin. Kitabı basarkenki olan sürece değinmek istiyorum.
Malum yani Türkiye'de maalesef kitaba ve kağıda gelen zamlar sizin de takdirinizdir. Yani %125 gibi bir zamlar var. Ve bunlar inanın bir maliyet gerektiriyor, bir süreç gerektiriyor. Bu aşamada ise yayın evlerinin maalesef bazı yayın evlerinin ticari kaygıdan dolayı negatif tutumları var. Özellikle yeni yazarlara karşı.
Hı hı.
İşte ya işte ne satılacak ki veya işte ne anlatabilirsin ki gibi maalesef bazı tutumları var. Öncelikle bu tutumları yarmanız gerekiyor. Bu tutumları aşmanız gerekiyor. Çok şükür Efsus Yayınları var. Sayın Ahmet Haldun Terzioğlu Bey'in, o da değerli bir yazarımızdır. 50-60'a yakın bir eseri var şu an piyasada. Onun tavsiyesiyle Efsus Yayınlarıyla anlaştık. Yine sahibi Ahmet Bey, Ahmet Ateş Bey sağ olsun bizleri yalnız bırakmadı bu aşamada. Ve bunun yanında bu eserin meydana gelmesinde en büyük katkılarından bir tanesi Şehitlerimize Dua Grubu,
Hı hı.
Çocuklar Gülsün Derneği ve Ömer Baltacı. Yani bu üç arkadaşa ben buradan, bu üç derneğe ben buradan çok çok büyük teşekkürlerimi ediyorum. Bu kitabın sponsorluğunu üstlendiler. Gerçekten onlardan Allah razı olsun. Bu kitabın tüm gelirleri de bu arada bana gelmiyor Muhammed Ali Bey. Onu da baştan söyleyeyim.
He he.
Mehmetçik Vakfı'na gidiyor tüm gelirleri.
Hı.
Bana gelmiyor. Ben hiçbir şekilde maddi kaygı bekleyerek bu kitabı oluşturmadım. Onu da buradan belirtmek isterim. Yani hani şey gibi olmasın.
Evet.
Yani kitap satıldı satılmadı falan değil. Yani dediğim gibi ben bunu tamamıyla gönülden gelerek yazdım ben bu kitabı.
Hı. Hı hı.
İnşallah da başarılı olmuşumdur diyeyim.
İnşallah. Peki bu kitabı hazırlarken hep araştırmayı mı yoksa hani kişilerle birebir böyle mülakat yaptığınız oldu mu?
İnşallah. Mülakat yaptığım arkadaşlar tabii ki de oldu. Yine sizin gibi Doğu Türkistan, Uygur Türklerinde yaşamış, orada yaşamış kardeşlerimiz, ailesini orada bırakıp Türkiye'ye gelmiş, burada zor zahmet okulunu okuyan gençlerimiz, arkadaşlarımızla mülakatlarımız oldu, konuşmalarımız oldu.
Hı. Hı hı.
Hepsinin ortak düşüncelerini, ortak faydalarını birleştirerek ben bir bütün haline getirdim.
Hı
Tabii ki bunun yanında internetten araştırmalarım oldu.
hı.
Bunun yanında oradaki kültürü de özümsemeniz gerekiyor. Neticede aramızda mesafeler var.
Tabii.
Yani yediğimiz, içtiğimiz, hatta giydiğimiz kıyafetlerin bile farklılıkları olabiliyor.
Hı hı.
Bakın sizde ne güzel bir doppa var kafanızda. Yani ben bunu araştırma neticesinde hani meydana çıkardım.
Evet. Hı hı.
Ve yani sizlerin aslında bir nevi de kültürünü hani ben Anadolu'ya yansıtmak istedim.
Evet. Hı hı.
Oradaki yenilen yemeklere yani şu anda aklımda yok ama çoğu yemeği yine kitabımda kullanmak istedim. Aralara serpiştirdim.
Yani dediğim gibi bir mülakat ve bir araştırma neticesinde hepsini derleyerek bir akıl süzgecinden geçirerek bir kurgu oluşturdum. Ve böyle bir eser meydana geldi. Güneşin Esareti. İsterseniz adına da değineyim. Adının nereden geldiğine.
Evet, lütfen onu da soracaktım.
Tabii ki, tabii ki adına da değineyim. Malumunuz Doğu Türkistan topraklarımız, ata yurdumuz en doğuda. Yani Çin'in yine kuzeyinde kalan bir toprak parçamız. Orası da bizim vatanımız. Orada dedim ki güneşin doğduğu topraklarda insanlar esir kalmasın. İnsanlar sesini duyursun ve güneş esir kalmasın. Güneşin Esareti de böylelikle çıktı kitabın ismi. Kitabın isim süreci de bu şekilde oldu hocam. Konu bu.
Çok, çok güzel isim olmuş. Valla İmza gününü aslında siz bizi de davet etmiştiniz ama orada o gün, yani tam o gün şeyde protesto vardı bu Olimpiyat Komitesi'nin önünde.
Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim.
İşte Çin'de gerçekleştirilecek bu Pekin Olimpiyatlarını boykot şeyi vardı, protestolar vardı. Biz gidemedik ama o gün baya bir alkış orada, hani ben şey izledim, orada baya bir okurlar vardı yanlarınızda. İmza günü nasıl geçti o günü anlatabilir misiniz? Sizin heyecanınız nasıldı o gün? Duygularınızı alabilir miyiz?
Evet. Evet. İmza günümüz ilk günümüzdü. Yani ikinci kitabım olmasına rağmen özel bir imza günüydü benim için. İlk imza günümdü. Ama maalesef ki hani nimettir. Kar yağdı, kar yağışı vardı. O yüzden de biraz sirkülasyon olmadı. Hani imza gününde sirkülasyon olmadı. Ama belediyenin kitap şöyle o fuarına üzerine düştüğünü görmek gerçekten de insanı mutlu etti açıkçası. Esenyurt'un da ilk günüymüş. Yani Esenyurt ilçesinin de ilk kitap fuarıymış. Benim gibi o da ilkleri yaşamış o gün. Evet. Gerçekten de belediye önem vermiş. Sağ olsun her bir yazarın ardını, arkasını böyle araştırarak, inanın onlarla iç içe geçirerek bir kitap fuarı yaşadık. Güzel bir deneyimdi benim için. Gayet hoştu. Tabii ki dediğim gibi hani yani çoğu yerlere haber saldık, çoğu yerlere davetler gönderdik ama tabii herkesin kendi işleri, güçleri var. İnşallah başka imza fuarlarında diyelim biz bunlara. Çünkü önümüzde de imza fuarları düzenlenecek. Yine Tekirdağ Kapaklı fuarlarımız var. Eğer şu pandemi sürecinden atlatabilirsek yine TÜYAP kitap fuarını bekliyoruz. Çünkü 2 senedir yapılmayan bir kitap fuarıydı.
Yani onun dışında benim katılmadığım ama Güneşin Esareti'nin gittiği yerler var. Güneydoğu'da 4-5 şehre gitti. Karadeniz'de 2 şehir. Tabii ki yani geçtiğimiz günlerde yapılan İnegöl Kitap Fuarı'nda yine oradaydı. Yayın evimiz Ahmet Bey'in önderliğinde sağ olsun kitabımız oralara kadar gitti. Benim reklam çalışmalarım var. Sizler de görmüşsünüzdür. Instagram üzerinden ben bunu yürütüyorum. Evet. İnşallah daha çok alana yayacağım. Twitter gibi, YouTube gibi alanlara da yayacağım ben bu tanıtımlarımı. Çünkü Muhammed Ali Bey, yani bilinsin istiyorum. Hani orada yaşanılanlar sizlerin mücadelesine ortak olunsun istiyorum. Sessiz kalınmasın istiyorum. Yani inanın gerçekten oradaki insanların uğraşları, çileleri takdire şayan ve çok zorlar. Yani oralar bizim ata toprağımız. Anadolu'dan hiçbir farkı yok. Yani oradaki kadınların kardeşlik projesiyle yanlarına verilen Çinli erkeklerle bizim evlerimize girilmiş Çinli erkek arasında hiçbir fark yok. İnanın. Yani ben bu perspektifte, bu bakış açısıyla baktığım için bu kitap oluştu.
Tam onu soracaktım.
Yani evet, evet.
Bu her bir kitabın tabii ki hani siz yazarlar açısından, bu kitabı yazan kişi açısından olsun veya kitabı okurlar açısından olsun bir hani bir şey yakalanması lazım. Biz mesela ben şahsi adıma, ben bir okur olarak bu kitabı ne gözüyle bakmalıyım? Nasıl bir perspektiften bakabiliriz bu kitaba? Ele alabiliriz?
Hocam bu kitaba dediğim gibi hani salt bir Doğu Türkistan değil. Yani ya her şeyden önce ideolojisini bir kenara bırakmış bir insan bu kitabı eline aldığında, okuduğunda şunları görecek. İnsan insana yapılmayan şeylerin, insanın insana yapmadığı zulümleri görecek. Yani bakın, bizler Türk milleti çok devletler kurduk. Çok milletlerle savaş içinde bugünlere geldik, yaşadık. Ama biz bu Çinlilerin, ya kendilerine modern denilen bu Çinlilerin, yani bugün baktığınızda dünyanın önde gelen devleti, modern devleti diyoruz. Teknolojiyi en önde yaşıyor. Yani parasıyla, ekonomisiyle, ordusuyla en modern dediğimiz devletin maalesef ki orada yapmış olduğu işler, orada yapmış olduğu zulümler inanın bir kabile devletinin hiç, yani kabile devletine hiçbir farkı yok. Yani modern denilen devletler böyle yapmaz. Sizin karşınızda sivil bir kitle var, sizin karşınızda çocuk var, sizin karşınızda kadın var. Onlardan devlet mi bekliyorsunuz? Onlardan toprak mı bekliyorsunuz? Yani bu kadar zulüm niye? Ben işte bunların sesi olmak istedim.
Aynen.
Evet, bir savaş yapılacaksa, tabii ki de yani bir savaş yapılacaksa yine yapılsın.
Çok önemli.
Yani bir güç gösterisi yapılacaksa yine yapılsın. Ama bu güç gösterisi çocuğa, kadına, silahsız kişilere, yani sadece namaz kılıyor diye, sadece camiye gidiyor diye insanların dini değerlerine saldırarak, onların dillerine saldırarak, onların kimliklerine saldırarak yapılmaması gerekiyor. Çünkü biz tarihte hiçbir zaman böyle yapmadık. Takdir edersiniz Osmanlı Devleti'nden örnek vereyim. 500-600 seneye yakın, yani nereden baksanız 5 asır Balkanlarda kaldık. Ama Balkanlarda kaldık, bugün bakıyorsunuz sadece mimariden öteye geçmemiş bir Osmanlı Devleti var. Yani ceddimize baktığınızda biz istesek Yunan'ı, istesek Bulgar'ı, yani istesek oradaki tüm Balkan devletlerini asimile edemez miydik? 500 sene durmuşuz. Onların dillerini değiştiremez miydik? Dinlerini değiştiremez miydik? Ki o günün süper gücüydük. Peki niye bu böyle? Yani niye bu böyle? Ben sadece buna dikkat çekmek istedim. İnşallah da bu kurtuluş yakındır. Çünkü görüyorum ki 2 senedir yani olimpiyatların yasak protestolarına kadar giden bir süreç var. Bakın Amerika'sından Avustralya'sına en az şu an 7 devletti. Yanlış hatırlıyorsam düzeltin. 7 devletin 8 oldu değil mi?
8.
8. 8 devletin protesto ettiği bir olimpiyatlar var. Bunlar kimlerin sayesinde?
Olimpiyatlar, pardon çok özür dilerim. Olimpiyatlar 12 ülke,
Estağfurullah.
Bu soykırımı tanıyan 8 ülke, pardon.
Öyle mi?
Beni de düzeltti, evet.
Öyle mi? <laughs> Yani ne güzel. Bakın gün ve gün artmış. Yani ben en son 7-8'de bırakmıştım. Gün ve gün artmış. İnşallah da artar. Çünkü inanın yani bir devlete gidiyorsanız, siz bir devletin ayağına gidiyorsanız yalancı bir devlete gitmek istemezsiniz. İki yüzlü bir devlete gitmek istemezsiniz. Yani gerçeklik neyse, ortada bir Anadolu tabiriyle söyleyeyim, delikanlılık neyse o yaşanması gerekiyor. İnşallah da sizlerin mücadelesi, işte bizlerin yine küçük de olsa yani böyle katkılarımızla olan mücadelesi Doğu Türkistan kurtaracaktır. Kürşat şehrini, Kürşat toprağını kurtaracaktır diyorum. Göktürk atalarımızın ruhları şad olsun. Onlar yerlerinde rahat uyusun. Osman Batur atamızın yine ruhu şad olsun. Yani inşallah o topraklar yine özgürlüğüne kavuşacaktır diye umuyorum, düşünüyorum.
İnşallah.
Çünkü yani bir medeniyet kurmuş bir millet var. Orada tarih yazmış bir millet var. Bunu hiçbir şeyle baskılayamazsınız. Yani Türk milleti bir demir gibidir. Üstüne dövüldükçe kılıç olur diyorum. Yani düşüncelerim bunlar şu anlık.
Peki son sorumu da ileteyim.
Buyurun.
Şimdi siz okurlarınızdan ne bekliyorsunuz? Bir de sizinle saklı değilse bundan sonraki plan projelerinizle ilgili bir ufak bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki hocam. Ben okurlarımdan ne bekliyorum? Ben okurlarımdan kitabı gerçekten özümsemelerini istiyorum. Yani kitabı özümsesinler. Oradaki karakterleri özümsesinler ve kendi kendilerine sorsunlar ki soran okurlarımız da var. Bana şöyle diyen okurlarım oldu. Biz gerçekten Müslüman mıyız? Yani rahat rahat namaz kılıp oruç tutabiliyorsak, oradaki insanların çektikleri, ben bu kitabımda hepsini anlattım. Her şeyi anlatmaya çalıştım. Ve bana böyle dediler. Hani biz vatanımızın kıymetini bilmiyormuşuz. Gerçekten öyle. Yani vatanın, devletin ne demek olduğunu işte sizlere gelip okurlarımdan tek beklentim üzerine sorular bunlar. Yani devletimizin, milletimizin, gerçek kardeşlerimizin kıymetini bilelim. Gerçek kardeşlerimizin kim olduğunu bilelim ve onlara destek çıkalım. Tamam, tabii ki de din kardeşliği önemli. Tabii ki de diğer, keşke bütün bebekler, çocuklar, kadınlar ölmesin. Keşke hani diğer milletler de zulüm görmese. Ama inanın yani şöyle düşünün, bir evde yangın var. Siz annenizi mi kurtarırsınız, babanızı mı kurtarırsınız, yoksa arkadaşınızı mı kurtarırsınız? Tabii ki de Allah'ın yarattığı olan içgüdüyle annenizi ve babanızı kurtarırsınız. İşte bu duyguyla hareket edelim istiyorum. Ve öncelikle bizden olan insanları, kardeşlerimizi kurtaralım istiyorum. Okuyucularımdan tek beklentim bu. Sorular, kendilerine sorular sorarak kendilerine bulmaları, oradaki insanların zulümlerine ortak olmaları. Bundan sonraki projelerime gelecek olursak inşallah üçüncü kitabım var Muhammed Ali Hocam. Üçüncü kitabım yine Üstad dediğim benim düşüncelerine çok değer verdiğim, benim de Türkçülük ideolojisinde önemli temelleri olan Nihal Atsız Hoca'nın Topal şiirini hikayeleştireceğim. Yine Anadolu'muzun malumunuz Sarıkamış Galip ve yenilgilerin sebeplerini, ihanetleri yine bu projem hocam. Bu şekilde hocam projelerim inşallah hani bu çizgide gidecek yine. Daha sonra Kerkük Türkleri ile ilgili bir Kerkük'ün Zindanı adlı bir kitabım var. Yine oradaki kardeşlerimizin inşallah acılarına ortak olacağız. Daha sonra gelecek olan malumunuz sizler de yine takdir ederseniz ki gençliğimizin içine düşmüş durumlar var. İşte terör örgütlerinin kucağına kapılan, maalesef ki sosyal medyayla kendini bulamamış gençliğimizin içine düşmüşlüğü, buhranı yine anlatan bir kitabım olacak. Bundan sonraki çizgim bu şekilde olacak hocam. Yani bizden olanı yine anlatmaya devam edeceğim. İnşallah da başarılı olurum. Yani sizlerin Duanızı eksik etmeyin diyorum.
İnşallah. İnşallah bizim de temennimiz o yöndedir. Başarılar dileriz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Yani Türkistan TV'ye de bu fırsatı bana verdiği için gerçekten kendilerinden Allah razı olsun. Hocam başta sizler olmak üzere.
Amin.
Yani güzel bir sohbet oldu. Yani kitabımız internet üzerinden satışta hocam. Bu arada onu da belirtmek isterim.
Bu arada hangi yayın evinden çıkmıştı ve nerelerde bulabilir izleyicilerimiz, okurlarımız, onu da bir söyleyelim.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki hocam. Efsusyayınları.com adresinden kitabımıza ulaşabilirler.
Hı hı.
Ve Google'a Güneşin Esareti yani yazdığınızda sizin önünüze çıkan linkler var. Oradan da bulabilirler. Çünkü fiyatlar değişebiliyor. Yani onları ben belirlemiyorum. Onlar benim dışımda olabiliyor. Kardeşlerimiz oralardan da yine sipariş verebilirler. Bulundukları ilin adreslerinden oradaki kitap evlerine yine istetebilirler.
Hı hı.
Güneşin Esareti kitabımızı. Ama efsusyayınları.com adresinden sipariş vermeleri daha hızlı diyebiliyorum. Yine onların takdiridir. Yani Instagram adresinden de bizleri takip etmeyi unutmasınlar. Bir Asya Esintisi Instagram adresim. Yani bizleri takip etsinler, bizlere destek olsunlar. Biz başka da bir şey istemiyoruz hocam. Dua etsinler. Bu yol çünkü çetin bir yol. Bu yol sizlerle beraber yürüyoruz.
Hı hı.
Ne mutlu hani sizlere bir nefes olabildiysek, ses olabildiysek.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun emekleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun hocam. Yayınımıza katıldığınız için ayrıca teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, bugün de özel sohbet programımızla yapılan bir emeği, Doğu Türkistan'la ilgili farklı yöntemlerle Doğu Türkistan'daki vaziyeti anlatılmasının bir önemli bir eserini sizlere takdim etmek üzere bu programı organize ettik. Biz sosyal medyanın bütün platformlarında aktif olmaya çalışıyoruz. Türkistan TV ismiyle bizi bütün platformlarda bulmanız mümkün. Lütfen Doğu Türkistanlı mazlum 35 milyon halkın sesini daha büyük kitleye ulaştırmamız açısından desteklerinizi bizden esirgemeyin diyelim. Bugünkü programımızı da burada noktalıyoruz. İnşallah ilerleyen dönemlerde diğer programlarımızda yine sizlerle beraber olacağız efendim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.